Büyük yaşadı, güzel yaşadı.
Bir sürü projesi var.
Çok önemli izler ama yapacakları var. Sürekli anlatıyorum. Hayat ona izin vermiyor. Işıklar içinde yatsın çocuklar. Çok sarsıldı.
Teşekkür ederim.
Eski arkadaşım. Tiyatro zamanından beri.
Başım sağ olsun. Teşekkür ederim.
Yani
Ya şöyle bir Orhan abiyi de alalım mı?
Yazdım.
Kendisi malum devasa bir figürdü. Bir döneme damgasını vuran bir yönetmendi. Filmlerini hepiniz biliyorsunuz. Tek tek hatırlatmama gerek yok ama anmak istiyorum. Hazal, At, Balayka, Suda Yanar, Bekçi, sayamayacağım kadar film var ama hep böyle bir taraftan da gönlümüzde Selvi Boylum, Al Yazmalım'la senaryosuyla hep gönlümüzde biliyorsunuz. Bir çok kaybediyoruz bugünlerde maalesef. Bir dönemin sonu geliyor sanki diyeceğim, duygusal olmamaya çabalayarak. O dönemler 1970'ler, o dönemler dünya karışık ama bizde biraz daha karışıktı. Ama Ali Özgentürk gibi yönetmenler yeni ve daha iyi bir hayat kurma ihtimaline karşı o dönemlerde yaratıcılıklarını ve enerjilerini kullandılar. Çok çok minnettarız o dönemler için. Toplumsal hikayeleri ruha dokunan ve böyle bıçak sırtı konuları inanılmaz bir insan ruhuna değecek şekilde anlatma başarısıydı bu galiba. Kendisi gibi galiba biraz da. Biliyoruz ki bu aileden gelme Nebil'de de var. O ses, o Davudi biraz sesi. Böyle salona girdiği zaman doldurur ama başladığı zaman o sesinden müthiş hikayeler anlatır. O zerafet, o incelik, karşı tarafta kurduğu empati. İnsan olarak da bizim için sadece eleştirmen değil, bir insan olarak da çok çok önemli. Ben kendisiyle Atina'da bir panelde, burada Boğaziçi Mithat Alan ki onu da kaybettiğimiz değerler arasında Mithat Alan Film Merkezi'nde panellerde birlikte olma şansını elde ettim. Sadece yazmadım, konuşabildim de kendisiyle. Kısa keseceğim. Burada benden çok çok daha iyi, çok paylaşan insanlar var burada. Çok iyi tanıyan, çok güzel anlatacak, hatırlayacak. Dolayısıyla ben öncelikle Zafer Özgentürk aileden, Özgentürk ailesinden belgesel sinemacı, onun yaptığı bir belgeseli kısa hatırlamayı daha doğrusu izleyelim diyeceğim. Onun da mesajı var. Sonrasında hep birlikte dinleyeceğiz.
Evet, Zafer Özgentürk imzasını koymamış ama bir mesajı var. Ben onu okumak istiyorum bunu hazırlarken. An gelir bazı vedalar derin izler bırakır yürekte. Çocukluğumun kahramanı, Türkiye sinemasının gür saçlı yakışıklısı Ali Özgentürk'e veda etmek de işte böyle bir yürek yangını bıraktı bende. Onu anlatmak ömrümün en zor öyküsünü yazmaktı benim için. Uğurlar olsun büyük usta. Türkiye sinemasının Ali abisi uğurlar olsun. Başın sağ olsun Türkiye sineması, başın sağ olsun güzel ülkem. Evet, şimdi dostlarının eminim söyleyecek çok çok.
Evet, Ali Özgentürk'ü kaybetmek gerçekten yüreğimizde çok derin bir yara açtı. Son zamanlarda pek rastlaşmıyorduk ama sanıyorum 2 yıl önce bizim genel kurula gelmişti. Yani derneğimizden hiçbir zaman kopmadı. Bizim çok değerli bir ustamızdı. Yüreklerimize çok güzel duygular bıraktı o müthiş filmleriyle. Yani onun için ne desek az. Benim çok fazla anım olmadı ama daha çok meslekle ilgili toplantılarda beraber olduk. Bakanlığın bizi topladığı bazı toplantılar vardı. İşte bizim isteklerimizi nasıl onlara iletiriz, nasıl kabul ettiririz diye oturur konuşurduk. Böyle zamanlarda birlikte olduk. Evet, son defa burada ama onun filmleri daha çok perdede yer alacak eminim. Ben onu artık yok oldu diye kabul etmiyorum. Yaptığı eserlerle, o müthiş kalbimize dokunan filmleriyle her zaman var olacak. Bizim de derneğimizin çok değerli bir üyesi. Gerçekten çok üzgünüm. Ruhu şad olsun.
Şimdi
Herkese duyuyor muyum sesi? Şimdi geliyor mu? Evet, geliyor. Herkese en içten başsağlığı diliyorum öncelikle. Biraz önce bir belgesel izledik ve ben bu belgeseli bütün zamanlarında Ali Özgentürk'le birlikte yaşamış ve çalışmış olmaktan Çok canım yandı yani. Anlatabildim mi? Ne kadar çok anı, ne kadar çok olay, ne kadar çok kızgınlık, ne kadar çok aşk dolu bir zamanlar geçirmişim. Şimdi ona teşekkür ediyorum bu güzel zamanlar için. Ve ona ilk aşık olduğum zamanı anlatmak istiyorum. Bütün samimiyetimle. Böyle biz 68 kuşağıyız. Malum 68 baş kaldırının zamanı. Bir film sinemada 68'de ne kadar insan varsa, deniz gezmiş, o, bu, aklınıza gelen kızlar da var tabii. 68 sadece erkeklerin değil, kızların da 68'i. Oturuyoruz, müzik çalıyor vesaire. Birden genç bir adam çıktı böyle, filinta gibi ve çok gür bir sesle, çok güzel bir biçimde Ataol Behramoğlu'nun Bir Gün Mutlakasını okudu. İşte ben o anda o kişiye aşık oldum. Ve hayatımın büyük bir parçası onunla birlikte geçti. Kızımız dünya oldu. Ali içerilere girdi. At filmi yapıldı. Hazal çekildi. Suda Yanar. Ben onunla birlikte At filminde çalıştım. Bir senaryo yazarı olarak. At filmi az önce Necati'nin söylediği gibi bir tutkuydu o zamanlar anne babaların çocuklarını okumaya götürmeleri ve o tutkunun nasıl bir insanı ölüme doğru sürüklediğini olağanüstü güzellikte anlatan bir film ortaya çıktı. Birlikte davet edildik birçok yönetmenle, 15 yönetmenle Tokyo'da film haftası yapılıyordu. Bertolucci falan var yani jüride. Çok ünlü insanlar var. Ali'nin de film oynadı At'ta.
Birdenbire Tokyo Film Festivali Başkanı bizim yanımıza geldi ve benim elime bir kağıt kuğu kuşu koydu. O zaman ben döndüm Ali'ye dedim ki biz ödülü alıyoruz. Evet, çok önemli bir ödüldü. Ve daha sonra zaten yapılan filmler Bekçi, Müjdat Gezen gelemedi herhalde. Ondan sonra Bekçi Venedik Film Festivali'nde, At ilk kez Cannes Film Festivali'nde gösterildi. Daha sonra Suda Yanar geldi. Bizim kuşağın bir hikayesiydi Suda Yanar. Fakat film çekildikten sonra o filmin senaryosu için ve daha sonrası için Ali ile çok kavga ettik. Yani bu işler biraz kavgalı oluyor. Ve ben ilk defa daktilomu kırdım yere atarak ve 50 sayfa yazmıştım, paramparça ettim. Sonra da o parçaları tek tek yapıştırdım. Evet, Suda Yanar 68 kuşağının hikayesidir. Burada gördünüz, kadınlar ellerinde çocuklarının fotoğraflarıyla dolaşıyorlar. Cesur bir filmdir. Türkiye'nin sosyolojik tarihinde çok önemli bir yerdir. Fakat tam 2 sene İstanbul'da oynadıktan sonra Türkiye'nin her vilayetinde yasaklandı. Yasaklı bir yönetmendi aynı zamanda. Çünkü aykırıydı. Çünkü kendisi bu ülkenin sesini duyurmaya çalışıyordu. Ayrıca çok güzel şiir okur, çok güzel türkü söyler ve çocuklarını çok severdi. Kızımız Dünya maalesef yetişemiyor, Adana'da olacak. Simay burada 2 tane güzel kızı olan, 12 tane önemli filmi olan, Türkiye sosyolojik tarihini anlatan 12 film.
Mesela Çıplak. Köyden göç edenlerin nasıl yabancılaştığını anlatan bir filmdir. At öyledir, herkes biliyor. At önemli, çok önemli bir film. Hazal ilk defa dünyaya böyle bir ses getiriyor. O kuşak zaten her zaman çok savaşçıydı. Erden Kral, Şerif Gören, Atıf Yılmaz ve daha pek çoğu Zeki Ökten bu ülkenin en önemli zamanlarını tespit eden, anlatan filmler yaptılar. Hepsi teker teker gitti. Ama ben dilerim ki sinemaya başlayan herkes öncelikle eski ustaların filmlerini izlesinler. Ve <clears throat> mümkünse bizim hayatımızı anlatsınlar. Gerek yok derim. Yüreğinde bir çocuk, cebinde bir revolver. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Evet, sen de bizi bırakıp gittin ama yaptığın filmler, anlattığın hikayeler ve okuduğun şiirler bize kaldı. Bilmiyorum. Çok acı insanın hayatının bir bölümünü geçirdiği kişinin toprağa verilmesi. Bunu da yaşamak varmış. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler aile adına geldiğiniz için. Abime yakışan bir uğurlama sayılabilir gerçekten. Bu sinemada pek çok filmini birlikte ilk gösterimini ben de bir davetli olarak yapmıştı ve ben de gelmiştim. Tabii sizler de eminim ki buradaydınız, pek çok dostunuz. Ben abime teşekkür ediyorum kendi adıma öncelikle. Ben Ege Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Yani işletme okudum. Muhasebe, maliyet gibi. Hiç benim şu anda yaptığım işe, yazıya, çiziye, dünyaya hiç ilgisi olmayan gibi görünen bir dünyada. Sonra gerçekten ama ömrüm boyunca, yani liseli çocukluk yıllarım ve sonraki üniversite yıllarım boyunca bir ortada bir işaret fişeği vardı. O işaret fişeğini Ali Özgentürk, Ali abim hep patlatıyordu, uçuruyordu. Ve ben o işaret fişeğinden ayrılmamaya, ona hayran olmaya, o fişeğin peşinden gitmeye çalışan bir ortaokul, lise, üniversite öğrencisi oldum.
Okulu bitirdim ve bir büyük holdingin iş ilanında hemen kabul edildim. Adana ve tüm Güneydoğu bölgesinde. Babam çok mutlu oldu. Ama ben hiç mutlu, mutlu olmamıştım. 3 gün sonra işe başlayacakken, 3 gün sonra Ali abiyle telefonlaşıp, buluşup bugünkü hayatıma yön veren bir toplantının, bir aile sofrasının, hatta dostlar sofrasının ortasında kendimi gerçekten Ali abinin muazzam desteğiyle bir dünyaya girdim. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum. 1030 belgesel var benim geçmişimde. Bu tabutun içinde yatan adamdır aslında o işaret fişeğini açan. Ne kadar yaptım bu işi bilmiyorum, başarılı oldu mu bilmiyorum ama ben çok mutluyum. Bunun Ali Özgentürk sayesinde insan hikayesi anlatan bir iş yapmaya, bir çalışma yapmaya soyundum. 40 yıla yakındır. Çok teşekkür ederim. İkinci teşekkürüm yine aile adına. Abim çok projeci bir adamdır. Bunu 50 yıldır ben gözledim, pek çok insan gözlemiştir. Tabii yakın zamanlarda bile eminim ki cebinde, kolunun altında en az 50-60 proje vardı. Ama Ali abim 60'ların, 70'lerin, 80'lerin insanıydı. Yakın zamanlardaki o 60-70 projeyi tabii ki gerçekleştiremedi. Demin de arkadaşlarımızın bahsettiği gibi, Kürşat'ın bahsettiği gibi pek çok filmin düşüncesi, fikri, olağanüstü ışıkları yakılıyordu ama onu sonlandıramıyordu abim son yıllarda. Dedim ya, o 60'ların, o devrimci kuşağın gerçek, zarif, ısrarcı ve toplumsal hafızamızı, toplumsal direnişleri anlatan, son güne kadar anlatmak isteyen bir insandı. O yüzden orada kaldı ve dünya güzeli filmler gördüğünüz gibi emeği anlatan ve bu ülkenin kara zamanları anlatan filmler çekti. Bu projelerden biri de babamın vasiyeti olan, bizim hepimizin doğup büyüdüğü iki katlı Adana evini okul veya yoksul çocuklara eğitim yuvası olarak geçirme fikriydi. O da bir proje çünkü. O da insanı anlatan, o da insana faydalı olan bir projeydi. Abim bütün aile adına bu konuda en çok ısrar eden, en çok çabalayan insanlardan biri oldu. Ve şu anda tabii ki babamın vasiyetiydi ama o vasiyetin ardında yerine gelmesinde en büyük emeği olan Süleyman Özgentürk Eğitim Biriminin bugün yılda 600 çocuğun gelip çıktığı ve çok da hepimizi mutlu eden o dünya güzeli eğitim yuvası olmasında katkısı olduğu için de çok teşekkür ediyorum abime.
Gerçekten şunu bir cümle, hiç kimsenin bilmediği bir ayrıntıyı anlatmak istiyorum. 60'larda daha Adana'da belediye tiyatrosunda 16-17 yaşında bir tiyatrocu. Sonra İstanbul'a gelip Devrim için Hareket Tiyatrosu. Bunlar hep proje. Ve ömür boyunca ya sendikalarda ya da belgesellerde ya da sinemada sürekli toplumsal fikirler, toplumsal eserler üretme. Ve 12 Eylül 1980, ben üniversite öğrenciliğim yıllarında şiir okumaktan, duvarlara yazı yazmaktan utanarak söylüyorum ama yıllarca hapis yatanlara saygımdan utanarak söylüyorum. 92 gün gözaltında kaldım. Abim hedef gösterilmişti 12 Eylül'de. Dönemin devlet başkanı faşist katılı Kenan Evren tarafından bir mitingde oyuncak çocuk parkı yapan bir ustanın çocuğu o parkta oynayamıyor diye filmler yaptılar bu memlekette diye böyle iğrenç bir konuşma yapmıştı. Ali Özgentürk'ün Yasak filmini hatırlatarak. Abim de gözaltına alındı. 9 ay tutuklu kaldı. Ben İzmir Emniyet Müdürlüğü'nde kız kardeşimle Türkiye İşçi Partisi üyesi olmaktan o iğrenç günlerde Turgut abi Adana'da gözaltında cezaevindeydi. Ve güzelim babam cezaevi, cezaevi, Nizamiye, Nizamiye dolaşarak bizle görüşmeye çalıştı. Görüştürmediler. Üç evladıyla görüşemeyen bir baba olarak öldü ama gururla da öldü. Çünkü iyi devrimci, iyi insan, iyi sinemacı Ali Özgentürk'ten gurur duydu en büyük evladından. Ve çok enteresan, ben Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltındayken böyle işte dışarıdan köfte siparişleri veriliyor falan bütün o şeylere, gözaltındaki insanlara bir gazete kağıdına sarılmış bir köfte geldi Hasan'cığım. Ve çok enteresan bir, aslında bu da bir sinema karesi. İşte rastgele bir gazete kağıdına sarmışlar köfteyi. Biz de böyle günlerdir oradayız. Daha günlerce, aylarca kalacağız. O iğrenç 12 Eylül zamanlarında bana gelen köftenin sarıldığı gazete Cumhuriyet Gazetesi'ydi ve birinci sayfasıydı. Yönetmen Ali Özgentürk gözaltına alındı diye bir haber vardı. Hayatın büyük bir tuhaflığı, sinema karesi gibi bir şey. Ben abimin gözaltına alındığı, sonra da tutuklandığını o günlerde öğrendim. Galiba sahiden bir sinemacıya yakışan bir durum ve sinemacıya yakışan bir hatıra diye düşündüm ve bunu da herkese anlatmam. Bugün böyle bir cenaze ortamında anlatmak istedim. Bir devrimci öldü diye özetleyebilirim. Tüm dostlara çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Ben
Öncelikle bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için babamın tüm dostlarına çok teşekkür ederim. Hem kendi adıma hem ablam Dünya adına. Kusura bakmayın. Babam çok özel bir insandı, olağanüstü bir insandı. Aklı hiç durmazdı, hep yaratırdı, son güne kadar yarattı. Burada dostlarının hikayelerini dinlemek benim için çok değerliydi. Ben babamı gözlerinin gülmesiyle hatırlayacağım, kahkahasıyla hatırlayacağım, şefkatiyle hatırlayacağım ve direnişiyle hatırlayacağım. Ve onu sonsuza kadar kalbimde yaşatacağım. Seni çok seviyorum baba. Çok teşekkür ederim.
Çıksın, 2-3 dakika gönder. Ben şu anda bekliyorum.
Arka dönsün, arka dönsün, arka dönsün.
Evet, ayak dibini aşağı indir. Ayak dibini aşağı indir. Evet, bu şekilde indir. Bu şekilde indir. Tamamdır. Onlar onu yükleyene kadar
Sağ ol kardeşim.
Gel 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 gel.
Tamam abi hemen. Tamam dur. Hemen Mehmet. Kafana dikkat et.
Abi zarar vermeyin malzemeye bak.